Ereğli'den 25 ülkeye ihraç ediliyor. Mevsimi olmasına rağmen sofralarda ve ülke genelinde hak ettiği değeri görmeyen kırmızı pancar, Konya Ereğli'den dünyanın 25 ülkesine ihracatı yapılıyor. Kırmızı pancar, bağışıklık sisteminden sindirim sistemine, kalp ve damar hastalıklarıyla mücadeleden enerji verici etkisine kadar birçok faydası ile dikkat çekiyor. Konya Ereğli'ye bağlı Kutören Mahallesi'nde yetiştiriciliği yapılan kırmızı pancar, Türkiye genelinde çok yaygın olarak üretilmemekle birlikte, İçerisindeki yüksek betanin sayesinde doğal gıda renklendiricisi olarak meyve sularında, turşu olarak ve tozundan makarna ve ekmek gibi unlu mamullerin renklendirilmesinde kullanılıyor. Faydaları saymakla bitmiyor. Uzun yıllardır kırmızı pancar üretimi ve ihracatı yaptıklarını belirten Ereğli Erkon Konsantre Fabrikası Müdürü, Gıda Mühendisi Orhan Özmen, kırmızı pancar güçlü bir antioksidan etkiye sahip. Vücudun bağışıklık sistemini güçlendirici etkisi dolayısıyla içerisinde bulunduğumuz pandemi sürecinde virüs ile mücadelede olumlu etkileri bilinmektedir. Bunun yanı sıra içerdiği nitrat sayesinde kalp damar hastalıklarının önlenmesinde ve kan basıncının ayarlanmasında çok faydalıdır. İçerdiği nitrat sayesinde enerji verici etkisi dolayısıyla enerji içecekleri, protein takviyeleri ve bebek mamalarında kullanılmaktadır. İçerdiği nitrat vücutta nitrit okside dönüşerek kırmızı pancarın damar sertliğini önlemede ve tansiyonu düşürmede olumlu etkisi vardır diye konuştu. Kırmızı pancarın Türkiye'de turşu sektörü haricinde son yıllara kadar çok yaygın olarak üretilmediğini belirten Özmen, 2009 yılı ile birlikte sanayiye geçilmesi, değişik tohum ve toprak analizlerinin faydaları sayesinde sektörün revaçta bir ürünü haline gelmeye başlamıştır. Genel olarak doğal gıda renklendiricisi, fresh sebze, turşuluk ve unlu mamullerinin renklendirilmesinde kullanılmaktadır. Türkiye genelinde 30 bin ton üretilmekle birlikte biz ise fabrika olarak yıllık 11 bin ton ham madde olarak işlemekteyiz ve 25 ülkeye ihraç etmekteyiz. Ekimi Nisan ve Mayıs aylarında, hasadı ise Ağustos ayında yapılan 90 ile 100 gün, 110 gün arasında değişen bir üründür. Dönümünden 5 ila 9 ton arası verim alınmaktadır. Şeker pancarı gibi 45 santime ekimi yapılıp ekipmanları da aynıdır. Şeker pancarı üretimiyle benzerlik taşımaktadır dedi.
10 ton.
İyi bakımdan değil ya işte böyle ama böyle boşluk yok.
Bak mesela benim şuraya ekim hatası.
Burada ekim bu şekilde aralığında düşürdüğümüz zaman şu boşluklarda olmasın en az 10 ton abi. Bu ayın içerisinde ayın 20'si 20'sinden sonra hasat edildiği zaman hem verim hem kalite güzel bu yıl.
Bu nasıl olacak abi? Bu tohumda ne bekliyorsun? Bu şekilde.
O tohumda bu kadar beklemiyoruz işin açıkçası. Fakat bu önemli olan bunu tutturduk. Hem kalitesi güzel hem verimi güzel. Efendim hem kalitesiyle verimiyle yakaladığımız tohum hem çiftçi kazanacak hem üretici hem tüketici hem alan hem satan.
Bu tohumdan devam.
Herkes beraber kazanması lazım. Tek taraflı olmayacak. Çift taraflı kazanılacak.
Aynen öyle. Çark beraber dönecek.
İnşallah öyle olacak yani.
Efendim merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar, teşekkür ederim.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Orhan Özmen, Ege Üniversitesi Gıda Mühendisliği mezunuyum. Yaklaşık 11 yıldır mevcut işletmemizde çalışmaktayım.
Evet, şu anda Konya Ereğli'ye bağlı Kutören Mahallesi'nde bir kırmızı pancar tarlasındayız.
Mahallesinde
Öncelikle kırmızı pancarın hakkında biraz bilgi verir misiniz? Hangi alanlarda kullanılıyor?
Kırmızı pancar bizim işletmemiz açısından doğal gıda boyası olarak kullanılmak amacıyla endüstriyel üretimi yapılmakta ve uluslararası piyasaya sunulmaktadır. Bunun yanında taze tüketimi ve meyve suyu olarak tüketimi de mevcuttur.
Evet, bölgemizde çok bilinen bir ürün mü efendim bu?
Türkiye genelinde yaygın olarak bilinmekle birlikte yeterli miktarda bilindiğini söylemek çok kolay değil. Çünkü tüketimi faydaları anlamında düşündüğümüz zaman yetersiz gözükmekte. Bunun arttırılması için de ürünün tanıtılması hem son tüketici tarafından içecek ve taze tüketim olarak hem de endüstride kullanımını arttırılması amacıyla ürünün tanıtımının arttırılması, bu tarz şeyler ürünün önünü açacağı ve insanlar için gerçekten faydalı olan bir ürünün değerinin çok daha kıymetli olacağı aşikardır.
Genelde yurt dışına ihraç ediliyor değil mi efendim bu?
İşletmemizde biz tamamen endüstriyel amaçlı üretim yapmaktayız ve birinci hedef pazarımız doğal gıda boyası. Bildiğiniz üzere endüstriyel ürünlerde renklendirici amaçlı bir takım boyalar kullanılmakta. Bunlar uzun yıllar boyunca yapay, sentetik laboratuvar ortamında üretilen kimyasallar tarzındadır. Gelişen dünya ve toplum refahıyla birlikte sağlıklı yaşamın ön plana çıktığı günümüzde Bunlar alternatif olarak doğal gıda boyaları ön plana çıkmaktadır. Kırmızı pancar da kırmızı renk anlamında bu doğal gıda boyalarının en önemlilerinden birisidir diyebiliriz.
Evet, özellikle bağışıklık sistemini güçlendirdiğini biliyoruz biz. Faydalarından biraz bahsetmek gerekirse neler söylersiniz?
Öncelikli olarak antioksidan dediğimiz içerisinde kırmızı rengi veren özel maddeler. Antioksidan özelliği çok yüksek. Sizin de ifade ettiğiniz gibi bağışıklık sistemini son derece güçlendirici. Bununla birlikte içerdiği diğer vitaminler, mineraller ve bir takım doğal kimyasallarla kalp ve damar sağlığı üzerine olumlu etkileri bilinmektedir.
Evet, yıllık ne kadar bir üretim yapılıyor efendim?
Türkiye genelinde yaklaşık 25-30 bin ton üretim yapıldığını söyleyebiliriz. Biz kendi bölgemizde, kendi işletmemiz olarak 10-12 bin ton arası sözleşmeli ekim yaptırmakta ve bunu da endüstriyel üretim için kullanmaktayız.
Üretimi nasıl? Kolay mı? Çok su ister mi mesela?
Üretim teknikleri uluslararası standartlarda tüm dünyada üretildiği şekilde uygun ekipmanlarla, son teknoloji yöntemlerle üretilmekte. Ürünün kendi doğal içeriğinin ve faydalı özelliklerinin korunarak üretimi sağlanmaktadır.
Kaç günde yetişir mesela ekilen ürün?
Üretim şekli şeker pancarına benzemekle birlikte hasat dönemi biraz daha kısa olup 90-110 gün içinde hasat edilmekte ve son ürün haline dönüşmektedir.
Evet, ne zaman toplanıyor?
Nisan-Mayıs gibi ekimini düşünürsek Ağustos ayı hasat zamanıdır diyebiliriz.
Kaç ülkeye siz ihracat yapıyorsunuz efendim?
Biz yaklaşık 25-30 ülkeye ihracatını yapmaktayız.
Peki önümüzdeki yıllarda planlamanız nedir?
Şöyle söyleyebilirim. Bu ürün Avrupa ülkeleri tarafından şu an dünyada yüksek miktarlarda üretilmekte ve piyasaya sürülmektedir. Bizim işletme olarak hedefimiz bu üründe bir Türk firması olarak iddialı konuma gelmek ve o firmalarla yarışır duruma gelmektir. Bu yönde tarla, tohum ve ekipman çalışmalarımız, geliştirme çalışmalarımız devam etmektedir.
Efendim özellikle mücadele ettiğimiz pandemi sürecinde virüsle mücadelede bağışıklık sistemini güçlendirmesi açısından kırmızı pancar tüketimini önerir misiniz?
Daha önce de ifade ettiğimiz gibi kırmızı pancar doğal olarak çok kuvvetli antioksidanlar, vitaminler ve mineraller içermekte. Bu virüse karşı mücadelede özellikle bağışıklık sistemimizin ve diğer kalp damar sağlığı gibi hedeflediği organlarımızın sağlıklı olması açısından bizi kuvvetli kılması, bağışıklık sistemimizi güçlendirmesi, hastalığa karşı bizim direncimizin artmasını sağlayacaktır. Bu da diğer tüm faydalı meyveler ve sebzeler gibi kırmızı pancarın da burada çok büyük faydası olacaktır.